Günaydın Tahir İnan. Evet, Gestaş bu açıklamayı dün gece saatlerinde yaptı. Meteorolojinin raporlarına göre Kuzey Ege'de fırtına etkili olacak. Ee, özellikle bu sabah saatlerinden itibaren fırtına etkisini hissetmeye başladığı Kuzey Ege'de Gökçeada Kabatepe arasındaki ve Bozcaada Geyikli arasındaki tüm feribot seferleri karşılıklı olarak iptal edildiğini açıkladı Gestaş. Ancak bu sabah Bozcaada'dan saat yedi seferi ve Geyikli'den Bozcaada'ya sabah sekiz seferi yapılabildi. Bu yayının ardından ise tüm seferler karşılıklı olarak iptal edildi. Yani bugün ve yarın Gökçeada, Kabatepe, Bozcaada, Geyikli iskeleleri arasındaki feribot seferleri yapılamayacak. Güneyli yönlerden esen sert fırtına sebebiyle ilerleyen saatlerde fırtınanın etkisini artırarak saatte yaklaşık altmış, zaman zaman yetmiş kilometre hızla eseceği konusunda da meteoroloji denizcilere de bir uyarıda bulunuyor. Yine meteoroloji raporlarına göre bakıldığında özellikle Balıkesir'in batısıyla Çanakkale'nin güney e, doğusunda e, sağanak şeklinde yağacak olan yağmurların etkili olacağı ve gün boyu sağanak yağmurların devam edeceği uyarısında bulundu. E, ve bu e, uyarılarla birlikte yine fırtına sebebiyle özellikle Kuzey Ege'de, yani Çanakkale'nin güneyiyle Balıkesir'in batısında e, sert esen fırtınanın ağaç direkt devrilmeleriyle e, yine e, olumsuz e, etkenlerden dolayı vatandaşlara uyarılarda bulundu ama en çok da deniz ulaşımını aksatacak olan fırtına sebebiyle adalar arasındaki feribot seferleri yapılamıyor ama Boğaz hatlarındaki feribot seferlerinin düzenli olarak yapılabildiğini söyleyelim. Sözü buradan size bırakalım.